Suluboya severler hoş geldiniz. Bu videoda resme yeni başlayanlar için 4 tane tavsiyede bulunacağım. Bunların gelişmenize yardımcı olacağını düşünüyorum. O yüzden uzatmadan tavsiyelere geçeyim. İlk tavsiyem şu: küçük bir skeç defteri edinin ve yanınızdan ayırmayın. Suluboya defteri olmak zorunda değil. Ufak aralarda, otobüste, hatta bir yerde sıra beklerken gözünüze kestirdiğiniz bir cismi küçük küçük karalamaya başlayın. Saksı olur, sandalye olur, ayakkabı olur, ne olursa. Böylece objelerin şekillerini kavrayabilirsiniz. Dikkatli incelerseniz perspektif yönünden de gelişirsiniz. Sonrasında bu çizimlerinizi sulu boyayla renklendirebilirsiniz boş bir vaktinizde. Çiziminizin yanına küçük notlar alıp tarih saat atarsanız defter güzel bir günlüğe dönüşür. Siz de onu sahiplenirsiniz diye düşünüyorum. Böylece deftere çizim yapmanız kolaylaşır. İşin zihinsel yükünü azaltmış olursunuz. Bu defterde mükemmelliyetçi olmayın çünkü beğenmediğiniz bir karalama deftere bakış açınızı değiştirebilir. Sonraki zamanlarda çizmek istemeyebilirsiniz. Yeni başladıysanız hedefiniz kalite değil adet olsun. Çok güzel çizmeye değil çok çizmeye odaklanın. İkinci tavsiyem günlük hedefler belirleyin. Günde 10 dakika boyalarla oynayacağım gibi. İlla bir obje boyamakla başlamak zorunda değilsiniz. Renklerle yeni karışımlar elde edip kağıdın üzerine yuvarlaklar, üçgenler boyayabilirsiniz. İstikrarlı olun, istikrar kas hafızanızı geliştirmenizi sağlar. İlk bir hafta sürekli çizip sonraki hafta çizmezseniz ilerleyemezsiniz. Kendinize birden yüklenip bırakmaktansa ufak ufak hedefler koymak daha önemli bana göre. Basit bir gül ya da yaprak boyayabilirsiniz. Yeni bir hobiye başlayacağımız zaman kafamızda bir sürü belirsizlik oluyor. Nereden başlayacağım, ne kullanacağım, nasıl ilerleyeceğim bunları bilemiyorsunuz. Bazen bu belirsizlikler bizi başlamaktan alıkoyuyor. Kafamızda koca bir yük haline geliyorlar. O yüzden ben hep bir yerden başlayın, elinize fırçayı alın ve boyaya batırın diyorum. O ilk adımı attıktan sonra içgüdünüz sizi yönlendiriyor zaten. Ay şunu çizeyim diyorsunuz, internetten araştırmaya başlıyorsunuz. Devam ettikçe kafanızdaki belirsizlikler azalmaya başlıyor ve kendinize bir yol çiziyorsunuz. Her gün en az 10 dakika boyayın dememdeki sebep şu, 10 dakikalık bir hedef gözünüzü korkutmaz diye düşünüyorum. Bir saat boyayacağım derseniz belki o işe hiç başlayamayacaksınız. 10 dakika diyorum çünkü bence 10 dakikadan sonra kalkmayacaksınız. Devam edeceksiniz çalışmaya. Eğer malzemeleri masanızda açık tutma şansınız varsa öyle kalsınlar. Bunu daha önce de söylemiştim. Onlar hazır haldeyken başına geçmek daha kolay oluyor. Malzemeleri sürekli kaldır kuru yapıyorsanız bir yerden sonra bıkabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi olayı mümkün olduğu kadar zihnimizde hafifletmeye çalışıyoruz.
Üçüncü tavsiyem, sevmediğiniz, batırdığınızı düşündüğünüz resmi yarım bırakmayın. Yırtıp atmayın. Bu benim de uyguladığım bir şey. Bu pes etmeler bir zaman sonra alışkanlık haline geliyor. En ufak bir hatada resimler bırakılıyor, hayal kırıklığına uğranıyor. Bazen resim yapmaya bile küsüyor insan. O yüzden dişinizi sıkın ve resme bir şans verin diyorum. Sonucu sevme ihtimaliniz var. Ben bu şekilde çok resim kurtardığımı biliyorum. Dördüncü ve son tavsiyem, aynı malzemelere ve tarza takılı kalmayın. Yeni malzemeler alın, yeni tarzlar deneyin. Var olan malzemenizin kalitesini zamanla arttırın. Malzeme kalitesinin artmasıyla ortaya çıkan işin kalitesi de artıyor. Biliyorum fiyatlar çok arttı ama tek seferde yapın demiyorum bunu. Zamanla ufak ufak değişimler yapın. Bir ay daha iyi bir fırça alırsınız. Sonraki ay veya 2 ay sonra iyi bir tüp boya alırsınız vesaire. Bilinçli bir Instagram kullanıcısı olun. Gördüğünüz işlerdeki malzemelere dikkatli bakın. Gönderilerin açıklama kısmından ne olduğuna bakın. Yoksa soruşturun, Google'a yazın. Daha önce bir videomda söylemiştim. Ben sulu boya ile ilgili öğrendiğim şeylerin çoğunu Instagram'a borçluyum. Sulu boyaya başladığımda kağıt bilgim Schöler kağıttan, boya bilgim Pelikan ve Faber-Castell'den ibaretti. Instagram'da gördükçe araştırdım. Sanatçıları iyi gözlemledim, tarzlarını denedim. Özetle sabrettim. İlk bir sene hemen hemen her gün çizip boyadım. İlham alacağım, öğreneceğim insanları takip ettim. Bu öğrenme doğrudan gerçekleşmiyor. Hazır bilgi gelecek yanılgısına da düşmeyin. Mesela bir kullanıcıda yumuşak boyayan bir fırça görmüştüm. Fırçanın markası videodan okunuyordu. Hemen Google'a yazdım ve mop fırça diye bir şeyin olduğunu öğrendim. Sonra bu fırçanın özelliklerini okudum. Türkiye'de hangi markalar var onu araştırdım vesaire. Bazen okuduğunuz bir kelimeden, cümleden yola çıkarak bir sürü şey öğrenebiliyorsunuz. Gerçekten kapılar açılıyor. O yüzden araştırmaya ve dikkatli bakmaya önem verin. Bu videoluk bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sizin de önerileriniz varsa lütfen yorum kısmına bırakın ki herkes faydalanabilsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya pazar görüşmek üzere.